Merhabalar değerli izleyenler. Turumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Kocaeli Gölcük'ten sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Anıl Bey var. Firmamızdan, ürünlerimizden bahsedeceğiz. Ama öncelikli olarak sizleri tanımak istiyoruz. Anıl Bey kimdir?
Anıl Çolak, 26 yaşındayım. Bu sene işletmemizi kurduk. Üretime başladık. Aile mesleğimiz börekçilik. Bunu devam ettiriyorum.
Çok güzel diyebiliriz bu anlamda. Zaten Adana börek diyoruz. Bakıldığında böreğimizle meşhuruz ama ürün çeşitliliklerimize gelmek istiyorum. Buradan ne gibi ürünler bulabiliriz?
Bizim en başta alameti farikamız Adana su böreği. Bunun kaşarlısını, dil peynirlisini yapıyoruz, pastırmalısını ve kavurmalısını yapıyoruz. Onun yanında yaygın olarak Sarıyer böreğini yapıyoruz. Kıymalı, peynirli. Her yerde görebileceğiniz, aşina olduğumuz börekler. Ve en önemlisi, en çok sattığımız ürünlerden biri dereotlu poğaçamız burada meşhur olmaya başladı artık. Onun haricinde mayalı poğaçalar, açmalar, simitler hepsini işletmemizde bulabilirler.
Şimdi çok tercih edilen bir firma olabilmek için tabii ki kullandığımız malzemenin kalitesi de çok önemli. Ürünün de iyi çıkabilmesi için, tercih edilme sebebi olabilmek için.
Evet. Tabii ki.
Biz bu kaliteyi yakalamak için ürün seçiminde nelere dikkat ediyoruz?
Şöyle, günlük üretim yaptığımız için üretim yapacağımız gün malzemelerimizi de günlük alıyoruz. Taze tedarikçilerimizden taze olarak günlük teslim alıyoruz ve ev kalitesini korumaya çalışıyoruz. Burada ticari yağlar vesaire onları kullanmaktan ziyade herkesin aşina olduğu tereyağını bolca kullanıyoruz mesela. Eritme sade yağ yapıyoruz. Sıvı yağ kullanıyoruz. Margarin kullanımımız minimumlardan, yani en düşük margarin kullanan markalardan biriyiz.
Şimdi işimiz börek dedik. Çekirdekten gelme bu sektörün içinde biri olarak sizlere soruyorum. Böreğin ustası tabii ki ayrıdır bakıldığında.
Tabii ki.
İyi bir börek nasıl olur?
İyi bir börek öncelikle iyi malzemeden, kaliteli malzemeden, kaliteli yağdan, kaliteli undan, taze yumurtadan, en önemlisi de iyi yetişmiş, disiplinli bir ustadan olur.
Kesinlikle. Bizim de zaten firmamız bunu içeriyor. Bunun için ayrı bir ustamız var, börek ustamız var.
Tabii ki.
Birebir kendisi günlük üretim yapıyor. Bu mutfakta oluyor her şey. Dışarıdan almıyoruz.
Evet.
Donuk ürün kullanmıyoruz.
Kullanmıyoruz.
Çalışma saatleriniz nelerdir?
Gündüz 5-5.30 arası biz dükkanımızı açıyoruz.
Öğleden sonra da 3'e kadar üretimimize, satışımıza devam ediyoruz. Aynı işletme çatısında hem imalatımız da burada hem dükkanımız, satış yerimiz de aynı işletme içerisinde.
Hı hı. Çok güzel. Çok erken saatlerde başlıyoruz aslında işimize.
Evet.
İşimizin başında oluyoruz ve öğlen 3'e kadar da hizmet veriyoruz bu anlamda. Lezzet açısından ve kalite açısından tercih edilen bir firmayız ama aynı zamanda şu an içinde bulunduğumuz koşullar pandemi koşulları olduğu için hijyen de bu noktada çok önemli.
Tabii ki.
Siz mutfağınızda nelere dikkat ediyorsunuz hijyen olarak?
Günlük temizliğimize tabii ki her zaman özen gösteriyorduk ama şimdi işte imalatımıza girerken ustalarımızın, kendimizin ayrıca bir hijyen eğitimini verdik ustalarımıza, kendimize.
Hı hı. Hı hı.
Onlara dikkat ediyoruz. Onun için de işte mesafemizi koruyoruz, işte kullandığımız ortak ürünleri başkalarıyla paylaşmıyoruz. Herkesin kendi kullandığı ürünleri var.
Hı hı. Hı hı.
İşletmemizde de, dükkan kısmında da mesafeli şekilde oturuyor müşterilerimiz.
Hı hı.
Bak özellikle tabağımız, işte çatalımız, bıçaklarımız vesaire hepsi bulaşık makinesinde yıkanıyor.
Hı hı.
Bu şekilde önlemlerimizi alıyoruz.
Çok güzel. Salon demişken salonumuz kaç kişilik, aynı anda kaç müşteri ağırlayabiliyoruz salonumuzda?
30-40 kişi kapasiteli, yalnız pandemi döneminde olduğumuz için 15 kişiye kısıtladık biz bunu.
Yani yarı yarıya düşmüş olduk aslına bakılırsa. Dışarıda da aslında belirli bir alanımız var ama şu anda tabii mevsim koşulları gereği kullanamıyoruz.
Hı hı.
Ama yaz döneminde orası da açılıp mekan olarak biraz daha genişleyebiliriz aslına bakılırsa.
Evet.
Peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Bizlere sosyal medyadan rahatlıkla ulaşabilirler. Orada cep telefon numaralarımız da var.
Hı hı.
Sipariş olacakları, verecekleri zaman müşterilerimiz özel günlerine, özellikle doğum günlerine, düğünlere, yani dilediği zaman kadınlar mesela çok tercih ediyor. Günlerde tepsi börek siparişi alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kolaylıkla ulaşabilirler.
Son olarak firma adına hedeflerinizi alabilir miyiz?
Hedeflerimiz biz zincir olmaktan ziyade kendi konumumuzu korumayı hedef ediyoruz.
Hı hı.
Ama bu koruma aynı şekilde devam etmeyecek. Nesiller boyunca devam etmesini temenni ediyoruz ki Kocaeli'de bilinen işte ilk uğranması gereken lezzet duraklarından biri olmayı hedefliyoruz.
Hı hı. Hı hı.